Herkese selamlar, herkese merhabalar. iki bin yirmi tercih sonuçları sonrasında birkaç tane yorumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi bir tarafta mezunluğu zaten öncesinden kabul eden bir tayfa var. Bir tarafta mezun olmayı hiç akıllarına bile getirmeyip hani tercihlerin sonuçlarına baktığında şaşıran bir tayfa var. Bir tarafta da o valizleri doldurup şu anda sevinçten havalara uçan bir tayfa var. Üç tayfa içinde konuşan bir şeyler var. Önce şöyle başlayalım. Zaten mezunluğu içselleştiren tayfa için burası bir dönüm noktasıydı. Arkadaşlarından gidenleri görecek ya da kendisinin ilk defa böyle hani bir yerleşme hayali daha öncesinde kurmuş ama şimdi gidemediğini gördüğünde herhalde biraz daha böyle tamam diyecek ya ben artık çalışmalara tam gaz başlamalı diyecek. Onlar için çıkarımım bu. İkincisi, tercih sonuçlarına göre biraz mutsuz olanlar da var. Hatta hani yerleşememe değil, bazı arkadaşlardan şunları duydum. Mesela işte on beş binde ama gelen yere baktığımızda yaklaşık otuz binlerde. on dokuz binde ama gelen yere baktığımızda otuz iki binlerde falan gibi sıralamalar duyuyoruz. Kulağımıza geliyor bunlar. Özellikle T M C tayfadan daha çok geldi. T C tayfadan bazı öğrencilerden geldi. Hani bunları yaşayanlar var. Buna göre mutsuz olanlar var. Arkadaşlar hep söylediğimiz bir şey vardı. Evet, üniversiteler tabii ki önemli. Onların kriterleri tabii ki bize çok şey katar ama bir taraftan da bölümlerin önemini asla unutmayın. Evet, bir üstteki üniversite olsa daha da kuvvetli şeyler olabilirdi ama siz bir alt üniversitede şu an kaldıysanız lütfen şuna odaklanın ki demek ki benim bu üniversitede daha fazla şey yapmam lazım ki o arkadaşlarımla aynı seviye ya da daha üst seviyeye geleyim diye bunu bence hedef koyabilirsiniz. Üçüncü grup arkadaşlar şu anda sevinçten havalara uçan tayfa. Yani o valizleri dolduruyoruz diyen tayfa. Sizlerden birkaç tane ricam var. Tahminimce hani abonelikten de çıkabilirsiniz. Olabilir. Gri'den Beyaza YouTube kanalı var. Biliyorsunuz kariyer yolculuğuyla alakalı. Orayı takip etmenizi kesinlikle istiyorum. Çünkü oraya dair çok güzel videolar gelecek. Bu bir. İkincisi, e, gri planlama defteri kullanmış iseniz bu yıl. Çünkü on binlerce öğrenci yine ulaştı gri planlama defteri. Bu senede son sayfasında bir bölüm var. O valizler doldu bölümü. Lütfen orayı aşağıda bir yerlerde ya da şu ekranda bir yerde yansıyor olabilir o büyük ihtimal. Oraya e-posta olarak gönderin ki bizimle duygularınızı, düşüncelerinizi paylaşın. Bunu istiyorum. Ve üçüncüsü, şu anda kitaplarla hiçbir işiniz kalmadı değil mi? Yani elinizde bazı kitaplar var. Kullanılabilir olanları lütfen ihtiyaç sahiplerine bir şekilde ulaştırın. Peki hocam biz nereden bulacağız onları? İkincisiyle zaten bağlantı kuracağım. Kullanılamayacak kitapları da, kullanılacak kitapları da bence okullarınızla irtibata geçerek orada sağlam birilerine ulaştırabilirsiniz. Yani arayın okulunuzu ya da mezunsanız bile eski okulunuzu arayın. Böyle böyle benim elimde kitaplar var ve bir kısmını geri dönüşüme gitmesini istiyorum. Bir kısmını da varsa ihtiyaç sahibi kişiler ki kesinlikle vardır. Lütfen götürün ve oralara bırakın arkadaşlar. Çünkü biz bu ülkenin insanıysak, bu topraklarda beraber yaşıyorsak ne olur hiçbir şey israf olmasın ve sizler de o güzel hani ellerinizdeki e, kullanabilir şeyleri, kullanılamaz şeyleri bir şekilde geri dönüşüme gönderin. Hepinizi tebrik ediyorum. Bu yol zor bir yoldu. Gerçekten zor bir yoldu. Elimizden geleni yapmışsak kimse bize başarısızsın diyemez. Sistem diyebilir ama bizim zihnimizde bu asla olmamalı. Kazanamadım, ben gittim, ben şöyle falan, geçin bunları artık. Mücadeleyi yaptıysak, vicdanımız tertemiz, rahatsa buna göre mezuna kalabilir ya da buna göre üniversiteye yerleşebiliriz artık. Tamam mı? Ben hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.